Herkes matematik bilecek.
Tamam. Evet. Kaldığım soru buydu. Bir yatırımcı parasının yarısıyla arsa, diğer yarısıyla borsada hisse senedi alıyor. İki yıl sonra arsaya ve borsadaki hisseleri sattığında yatırımcının net karı yüzde otuz olur. Şimdi parasının iki yüz lira olduğunu düşünelim arkadaşlar. Parası iki yüz liraydı. Tamam. Yarısı ve yarısı diye iki parça ayırdı. Diyor ki bununla hisse senedi işte bununla ne bileyim e, yatırımcının kar elde ediyor. Tamam. İki yıl sonra arsaya ve borsadaki hisselerini sattığında yatırımcının net karı yüzde otuz oluyor. Net kar yüzde otuz olduğunda nedir arkadaşlar? Demek ki cebine giren kaçtır? iki yüz altmıştır. yüzde otuzu iki yüzün yüzde otuz karlı hali yüz otuz bölü yüzde çarpma değil miydi arkadaşlar? Buydu. Demek ki bu parayı kazanmışım. Buradan ne gelmiş, buradan ne gelmiş ona bakalım. Arsa satışından yüzde seksen kar elde etmiş. Arsa satışından yüzde seksen kar elde etmişsem demek ki buradan kaç, ne kadar gelmiş? yüz seksen gelmiş. Tamam. Buradan yüz seksen gelmiş. Toplamın iki yüz altmış olabilmesi için buraya kaç gelmesi lazım arkadaşlar? Bizim için seksen gelmesi lazım. Doğru mu arkadaşlar? seksen gelebilmesi için buradan benim ne yapmam lazım? Zarar etmem lazım. yüze alıp seksene satıyorsam yüzde kaç zarar ederim arkadaşlar? yüzde yirmi zarar ederim diyorum arkadaşlar. Problem yoksa geçiyorum. Bu ne diyor? Bir kişi yüz kilometrelik ortalama altı litre benzin tüketen bir otomobille A şehrinden B şehrine gidecektir. A şehri ile B şehri arası altı yüz kilometredir arkadaşlar. altı yüz kilometre. Normalde yüz kilometrede altı yakacaksa altı kere altı otuz altı. otuz altı litre benzin yakacak demek ki. E, ücretli yollara verilecek ücret yirmi liradır. Tamam, yirmi lira da yola veriyor. Benzinin fiyatı da kaç liraymış arkadaşlar? beş lira. E, otuz altı litre benzin olduğu için yüz seksen litre benzine, yirmi litre de ücretli yollara toplamda iki yüz lira cebinden çıkacak. Tamam. Bu kişinin ücretli yollara verdiği ücret yolculuğun toplam masrafı. Ücretli yollara verdiği ücret yirmi lira. Toplam masraf iki yüz. Yani kaç olur arkadaşlar? Yüzde kaçıdır diyor. O zaman yüzde çarpayım. bir bölü on çarpı yüz eşittir kaçtır arkadaşlar? Yüzde onudur anlamına gelir diyorum. Diyor ki bana arkadaşlar şurayla alakalı. Bir matbaa sahibi bir doların, bir doların üç T L olduğu bir dönemde ton fiyatı dokuz yüz dolar olan kağıttan iki yüz elli ton alıyor. Ton fiyatı dokuz yüz dolar. Tamam. dokuz yüz dolardan iki yüz elli ton. Doların fiyatı kaç arkadaşlar? üç lira. Tamam. Bu kadar. E, kağıdın ton fiyatına zam gelmediğine göre matbaa sahibi kağıtları aldığı tarihten sekiz ay sonra almış olsaydı.
Kaç T L daha fazla öderdi? Bir dakika. sekiz ay sonra bir dolar kaç liraymış arkadaşlar? üç virgül dört lira. sekiz ay sonra alsaydı üç virgül dört çarpı dokuz yüz çarpı iki yüz elli alacaktı. Ne kadar fazla öder? Aslında bundan bunu çıkar diyor. O zaman nedir? Direkt hemen şuradan şuralar aynıdır değil mi? Şuralar aynı olduğu için ben direkt dokuz yüz, dokuz yüz çarpı iki yüz elli ne yapacağım arkadaşlar? kırk bölü yüz. Değil mi? Bu kadar fazladan kar elde ederim. Anlamı çıkar arkadaşlar. Şurayla şura birbirini götürsün. Şurayla şura birbirini götürsün. dört ile yirmi beş bizim için tekrardan bir yüzdür. Yani bir iki sıfır daha gelir. O zaman kaç olur arkadaşlar? doksan bin olur diyorum. Şuna bakalım arkadaşlar. Bir mağaza yüzde yirmi karla sattığı bir ürünü başka bir mağazada daha ucuz fiyata bulan müşterilerine fiyat farkının iki katını ödeyeceğini söylüyor. Bu mağazadan aldığı bu ürünü başka bir mağazada altı T L daha ucuza bulunan bir müşterinin ürünü aldığı mağazadan bu fiyat farkından doğan parayı alıyor. Hmm. Hani diyorlar ya bunu başka yerde bul, sana bilmem iki katını vereyim. İşte ona benzer bir soru. Mağazanın bu müşteriden yaptığı kar yüzde on beşe düştüğüne göre. Ha, eskiden kaçtı? yüzde yirmi idi. E, fiyat farkının iki katını geri ödediği için, yani on iki T L geri ödediği için yüzde on beşe indi. Ha, ha. O zaman anladık. yüzde beş neymiş arkadaşlar? on iki T L'ymiş. yüzde beş. Çünkü on iki T L indiği için yüzde beş azaldı. yüzde beş on iki T L olduğuna göre arkadaşlar, on iki T L olduğuna göre tamam, bu ürün maliyeti kaç T L'dir arkadaşlar? beşi on iki olduğuna göre yüzde yüzü kaçtır? iki yüz kırk değil midir arkadaşlar? Bunu da yirmi ile çarptım. Bununla çarptım. Demek ki tamamı normalde yüzde yüzü kaçmış arkadaşlar? iki yüz kırkmış diyorum arkadaşlar. Bakın yorum çok güzeldi. Sorunun çözümü çok güzel oldu. Hiç e, şeye dalmadım. Ara boşluklara dalmadım. Direkt yüzde yirmi iken yüzde on beşe düşmesi, yani yüzde beş inmesi anlamına gelir. yüzde beş inmesine sebep olan şey nedir? E, farkın iki katı adama geri ödemesi. Farkı altıdır. iki katı on iki. on iki lira yüzde beşe tekabül ediyorsa yüzde yüzü kaç lira eder demişim arkadaşlar. Peki restoranda tüm ürünlerin yüzde yirmi oranda zam yapılıyor arkadaşlar. Şimdi on A tane ürün olsun. on A tane ürün olsun. on B'ye satılsın. Normalde cebimde yüz A B var. Ne zam yapılıyor arkadaşlar? Zam yapmışım, on iki A olmuş. Tamam. yüzde yirmi oranda zam yapılıyor. Buna göre bu kampanyalardan hangisini yaparsa zam yapmadan önceki duruma göre daha karlı olur. Şimdi zam yapmış hali budur. Değil mi? Aynı, aynı şeyi satarsa normalde aynı on B'lik kısmı satarsa yüz yirmi A B eder. İlk baştaki durum budur. Bir bakalım. Diyor ki üzerine restoran sahibi aşağıdaki kampanyaları yapmayı düşünüyor.
Birinci menüden üç tane alan müşteriye aynı menüden bir tane daha hediye etmek. Şimdi birinci menüden bir tane alan. Bir menüden üç tane alan. üç tane alıyorsa bir menünün fiyatı normalde on iki A'ydı. Son zamlı fiyatta. on iki A'ydı. on iki A'ydı. Adam da toplamda kaç lira alır? üç tane menü alana bir tane menü bedava. Yani aslında kırk sekiz, otuz altı, otuz altı T L alıyor adamdan, değil mi? otuz altı tane T L alıyor. Değil mi? Çünkü üç tane alıyor. E, ama cebinden çıkan ne arkadaşlar? Cebinden çıkan dört menü. Cebinden çıkan ne arkadaşlar? kırk sekiz. Bir on ikiyi de bedava. Şu bedavaya gitmiş oluyor. Ne diyor bana? üç tane alan müşteriye aynı menüden bir tane hediye etme. Aslında nedir? Cebinden çıkan kaç? kırk sekiz. Değil mi arkadaşlar? Cebinden çıkan kaç? kırk sekiz ee, şey dört menü. Değil mi? Şöyle şöyle düşüneyim. E, cebinden çıkan dört menü olduğu için toplamda otuz altı, otuz altı T L. Ben dörde böldüğüm zaman e, her bir menü kaça denk gelir arkadaşlar? dokuza denk gelir. Eskiden ne kadardı arkadaşlar? Eskiden ondu. E, ilk kampanya yaparsa zamdan önceki durumuna göre daha karlı mı oluyor? Hayır, daha karlı olmuyor. Çünkü zamdan önce on iken şu anda neye indi arkadaşlar? dokuza inmiş oldu arkadaşlar. Bu olmadı. Satış fiyatı üzerinden yüzde on sekiz indirim yaparsa. Şimdi normalde satış fiyatım başta ondu. Sonra on iki oldu arkadaşlar. Şimdi buna yüzde on sekiz indirim yaparsak. Yani on iki çarpı yüzde on sekiz indirim ne demek arkadaşlar? seksen iki bölü yüz ile çarpayım demek arkadaşlar. Bununla bunun çarpımını yapacağım. E, on iki çarpı on sekizi yüzde böleceğim. on iki çarpı on sekiz yapayım şöyle burada. on altının altısı elde var bir. E, şurası kaç? dokuz. Şurası kaç? iki, bir. Topladım kaç olur? altı. E, şurası bizim için bir, bir olur. Yani ne oldu arkadaşlar şu ifade için? E, yanlış yapmadım değil mi arkadaşlar? Evet.
iki yüz on altı değil mi hocam?
E, on iki çarpı seksen altı tekrar yapıyorum. on altının altısı doksan altı. Şurası on iki, altı, on birin biri iki yüz. Tamam. Ne oldu arkadaşlar şu ifade? Yani eski duruma göre eski duruma göre e, yirmi bir, on ikinin yüzde seksen ikisi. Yani iki nokta kaç azaltacağım arkadaşlar? iki nokta on altı azaltacağım. iki nokta on altı azalttığım zaman kaç olacak arkadaşlar? dokuz virgül e, kaç olur peki? seksen altı gibi bir şey, seksen dört gibi bir şey olur. Bak bunu azalttığım zaman dokuz virgül seksen dört gibi bir şey olur. E ilk duruma göre karlı mıyım? Hayır, ilk duruma göre karlı değilim. Tamam, bu da geçti. Aynı menüden ikincisine yüzde otuz indirim yapmak. Buna bakalım. Aynı menüden ikincisine yüzde otuz. Şimdi birinci menü on A, ikinci menü on A. Normalde cebimden çıkan kaç? yirmi A'ydı. E ilk menü on iki aydı zamlı fiyatı. İkinci menü on, yüzde otuz. on ikiye yüzde otuz indirim yapsak ne olur arkadaşlar? yetmiş bölü yüz olur. Şurası gider sekiz virgül dört olur. sekiz virgül dört yaparsam on iki artı sekiz virgül dört kaçtır arkadaşlar? yirmi virgül dört olur. Daha önceden cebime iki menüden yirmi girerken şu anda yirmi virgül dört giriyor. O zaman ilk duruma göre kârda mıyım? Evet. İlk duruma göre kârdayım arkadaşlar. Problem var mı gençler? Peki. Şuna bakalım. Diyor ki bana belirli bir bölgede ev ve arsa alım satım işlemi yapan Ali Bey'in bu işlemlerde kullandığı birim fiyatlar tabloda verilmiştir. Ali Bey T L'ye aldığı bir evin satışından elde ettiği paranın tamamıyla bir arsa almış. Şimdi diyor ki bana neye almış arkadaşlar? dört yüz elli T L'ye aldığı bir ev. Şimdi dört yüz elli T L şöyle bin tabii ki. Neye